Açacağım diyorum da maalesef açamıyorum. Kusuruma bakmayın. Ya şimdi bir yorum gelmiş. Ne zaman canlı yayın açıyorsunuz diye de açalım dedik. Açtık. Ne var ne yok görüşmeyeli. Ya bizim burada acayip bir fırtına vardı bugün. Evler yıkılacak diye korktum ben. <laughs> Millet neredesiniz? Yu, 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 yu. Rüya, canlı yayına şey olarak giriyorsun değil mi, moderatör olarak?
Girmeyeceğim.
Niye?
Giremem anne. Giremem.
Neden?
İşlerim var.
Lay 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 lay. Neredesiniz? Evet, açtık canlı yayın. Evet, 57 saniye oldu. Arkadaşlar neredesiniz? Bekliyorum sizi. Nerede, nerede? En son çare nerede? Merhaba. Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Ne var ne yok? Bekliyorum. <laughs> Hocam değil, adım Ebru benim. Görüşmeyeli nasılsın? Beğenilerinizi, like'larınızı bekliyorum. Bana abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, 2 kişi olduk. Hoş geldiniz. <laughs> Ya hocam deme. <laughs>
Anne beni anlayan yok. Omuzumda yüklerim.
Merhaba. Hoş geldin Rahman Kurt. Ayhan Teke, hoş geldin. Selam. Ne var ne yok, nasılsınız? Oo, 32 kişi olduk. Like'larınızı bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Arkadaşlar bana yardımcı olmanızı bekliyorum. Görüşmeyeli nasılsınız? Ne var ne yok? Oo, bugün Antalya Kemer'de acayip bir fırtına vardı. Öyle böyle değil. Yağmur dolu, hepsi bir arada gitti. Dedim bir ara gidiyoruz yani. Selam.
Evet, sorularınızı bekliyorum. Vallahi kemeri sel basmalı da sağlam bir dolu yağdı. Benim ufaklık acayip ufak bir ufak kızım var. Çok korktu. Elektrikler kesildi filan. İzzet Oğlak. Sağ ol. Ben de sana huzurlu, mutlu, güzel bir yaşam dilerim. Çok teşekkür ederim temennin için. Hadi like'ları bekliyorum. Anlatın bakalım. Sorularınızı bekliyorum. O Antalya'dadır canım. Ben Kemer'deyim. <laughs> Ya sen bana hocam demeyi bırak. Benim adım Ebru. Ha, boyamayı düşünüyorum. Fırsat bulursam tabii ki. Ama iyicene bir diplerinin gelmesini bekliyorum çünkü. Ay, şimdi şey yaptığın zaman biraz şey oluyor, biraz şey oluyor. Hepsini bir komple boyamam gerektiği için biraz daha uzaması gerekiyor. Evet, Antalya'da. Antalya'da çok felaketti. Ama pazar gününe kadar hala böyle diyor. Siyah. Mavi siyah. Gece mavisi diyorlar ya. 8 kişiye düştük. Yükselelim. Koyu mavi yakışır. Tam yani görmedim seni ama. Arkadaşlar bu arada TikTok'tan ve Instagram'dan da yayınlar başlatacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'da yine YouTube kanalımın ismiyle zaten açtığınız zaman görürsünüz Ebru Kadir diye. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Niye olmasın? Benim Ereğli'de öğretmen bir arkadaşım vardı. Gülenay hocam. Buradan kulaklarını çınlatıyorum kendisini. Her hafta bir renk yapardı. Yeşil, ondan sonra mavi, işte sarı, pembe, turuncu, çok hayat doluydu. Renkli bir kişiliğe sahipsen neden olmasın yani? Benim mesela yaşıma uygun olmuş olsa ben petrol yeşili yapmayı düşünürüm. Petrol yeşili de çok güzel bir renk bana göre. Neden sosyal... Ha, YouTube'dasın. Neden? Yaşından dolayı mı sosyal medya kullanamıyorsun yoksa yaş kaç?
73 45 RB. 22 kişiyiz. Merhaba. Like atmayı unutmayın. Bana yorumlarınızı yazabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Benden istekleriniz varsa Allah nasip ettiğince, gücümüzün yettiğince bir şeyler yapmaya çalışırız. Artı bu arada tekrardan YouTube kanalımda videolar çekmeye başlayacağız. Biliyorsunuz havalar soğudu. Evden dışarı çıkamadığımız için işte kendimizce evden oyunlar ve eğlenceler yapmaya başlayacağız. Bu arada yine YouTube kanalımın ismini zaten biliyorsunuz, Ebru Kadir diye.
Lezzetli tatları ve dopdolu çikolatalı kremasıyla arzularının ötesine geç.
<laughs> Tamam. 73 görünmüyor mu?
Bankaya gitmeden
73 gibi görünmüyor mu?
diyenler oldu. Meğer katılım evimin
O zaman hayırdır? Ne 73 gibi görünmüyor?
sabit taksitlerle arabamı aldım. Buraya da onunla geldim. Arabanın taksidi bitince de bir eve girersin artık. Neden olmasın?
Yani öyle.
Araba alma hayallerine katılım
Ay. Görüşmeli ne var ne yok? Ne yapıyorsunuz?
seninle.
Sen niye bana hocam diyorsun ya? <laughs>
Anahtarına kavuşmak için sen de katıl dedim, katılım evi. Hayata dolu artısı çok.
İyi hoca olalım bakalım.
Güne güzel başlamanın artısı içinde laktozsuz sütle hafif hissetmek.
6 kişiyiz. Bir 22'ye çıkıyoruz. Bir 30 kusura çıkıyoruz. Bir 6'ya düşüyoruz. Arkadaşlar bekliyorum yayınımıza sizi.
Kolay rahatla hayata dolu tarafından bak.
Gaddar. <laughs> Tamam öyle olsun bakalım hocam. <laughs> Sen de benim küçük hocam ol. Boynun ağrıyorsa doktora gideceksin Gaddar. Neden Gaddar? Na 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 na. Anlatın bakalım ne var ne yok görüşmeyeli.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim giderken hiç umudum kalmamışken Neova Sigorta gibi.
Hayat şaşırtırsa Kasko Neova Sigorta'da. Neova Sigorta'yla memnuniyetinizi sigortalayın. Neova Sigorta.
Nerelisin Gaddar?
Hayatımızda neler mi değişti?
Kızınızın okul ücretini Binov Kampüs'te ödüyor.
Üstelik banka limitleriniz de etkilenmiyor.
Siz de Binov'u kullanmaya hemen
Kalpler için Gonya. <laughs> Gonya değil, Konya. <laughs>
Sokaklar devam ediyor.
Neler yapıyoruz? Günlük rutin işler işte. Yani ben evde olduğum için biliyorsun. Selam Katar. Ben evde olduğum için evle, işle, çoluk, çocuk bilmem ne. Koşturmaca, işte videolarda ne yapalım, nasıl şey yapalım diye kendi aramızda çocuklarla alışveriş yapıyoruz. Beyin fırtınası diyeyim ben sana. Kalpler için teşekkür ederim bu arada. Bir kişiye düştük. Hadi bekliyorum. O üç kişi olduk. Güzel.
Çıkmış abisini karşılamaya.
Gel güzelim. Gel
Darararararam.
Için kapıyı aç.
Haydi bekliyorum. Sorularınızı bekliyorum. Yayınıma bekliyorum. Gelmenizi bekliyorum.
Geçmiş olsun komiserim. Yardımcı olun. İstemiyorum, sağ ol. Biliyorum işte okuma. Yavaş. Dur, acele etme. Acele etme. Acele etme. Dur dur dur. Baba tamam bırak. Baba bırak. Bırak.
Ha ha ha.
Dikkat et, dur.
İyiymiş. Bir kişiye düştük. Hadi arkadaşlar, yayını bekliyorum sizi. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ha, biliyorum kanalım yeni. Diğer kanal, diğer yayın açan arkadaşlar gibi hani fazla enerjik değiliz ama yapacak bir şey yok.
Yemek yeter ya.
Nerede, nerede?
Bu merdiven nasıl olacak ya? Odalar yukarıda.
Ya inşallah, çünkü bunun için sabır gerekiyor. Ya biraz da benden kaynaklanıyor. Bayağı bir ara veriyorum. Ya o da yani şöyle diyeyim sana, gün içerisinde günüm bana yetmiyor. Hani öyle diyeyim. Hani insanın zamanı gerçekten kendisine yetermiş ama bana yetmiyor. Çünkü kalabalık bir ailem var. Koşturmaca devamlı. Cinsiyetim bayan görünmüyor mu? Adım Ebru bu arada.
Ya anlayacağınız öyle. Gün içerisinde ya hemen hemen her gün yayın açmak isterim ama maalesef. Ya insanın zamanı kendine yetmezmiş derler ya, benim zamanım bana hiç yetmiyor. Hani 5 dakika bir zaman bulsam diyorum ki oh be. Ya çünkü benim hani dediğim gibi 6 yaşında bir kızım var. Sizlere hani canınız sağ olsun. <laughs> Canı sağ olsun ama çok yorucu bir çocuk.
Ha iyi, bir tane daha koyayım mı?
İyi iyi, yok.
Ha?
Yok yok, tamam.
İyi misin böyle?
Gaddar sen niye tamam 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 diyorsun?
Ay, televizyonu da koydum buraya. Çayın kahven de burada. Şş, aslanım rahatına bak, dinlen güzelce. Ayşe Can böyle bir falan yok biliyorsun.
Amin. Gaddar yaş kaç?
Baş içmez yani. Alıştı. Leyla'yı çok
Hatta sana Gaddar demeyelim, Konyalı delim. Konyalı.
yemek yiyelim. Ha? İlaçlarını falan içip yatarsın.
Ya.
Aç değilim, tamam.
Oğlum olmaz öyle şimdi. Bakın neler hazırlamışlar. Bir yemek ye ondan sonra.
Ya çıkar mısın artık? Yalnız bırak beni.
Rüya nerede?
Dinleneceğim diyorum ya.
Odasında. Canlı yayındayım.
Çıkın tepemde hadi.
Oğlum.
<laughs>
Dur, dur anneciğim.
Oğlum ben şey yani sen rahat et diye şey yaptım ya.
Ya rahatı mı kalmış ya? Boş boş konuşma ya. Allah aşkına çık ya.
İyi tamam. Bir şey istersen seslen.
Olur.
Bak çekmecede şeyler çay.
Ya baba hadi.
Poşet çay koydum oraya tamam. Böyle.
<laughs> Tamam tamam. <laughs> Ya bu arada eşim televizyon izlemeye geldi de "Sss" diyor, sesim duyulmasın diyor.
Biraz sabredeceğiz. Ne olursun gözünü seveyim sakin ol. Daha çok yeni her şey. Alışacak, normalleşecek. Biliyorsun sen de.
Bilmiyorum. Allah canımı alsın bir şey bilmiyorum.
Cengiz Kaplan merhaba, hoş geldin. Hayırlı geceler sana da.
Usta yetişemedim ya çıkışınıza. Nasıl Tuğç? Berbat.
Arkadaşlar bir sayımız artıyor.
Ne yapacağım? Ha?
Bir düşüyoruz. Olacak ama yapacak bir şey yok. Zamanla artacağız. <laughs> Ya,
Gördünüz mü lan?
ya güldürme ama. <laughs>
Önünde nasıl dans ediyor? He?
Ya bak.
Oğlum siz he?
<laughs>
Ölüm bizden korksun bu saatten sonra.
Korkuyor bana bakın. Hepsi korkuyor.
Teşekkür ederim Cengiz Kaplan. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Yayınımıza bekliyoruz arkadaşlar. Buyurun gelin.
Abi şu yolcunun biletini keselim artık.
Az kaldı.
<laughs> Ya kıllık yapma ya.
Benim elimden olacak.
<laughs> Ya.
Hadi. Adem ağa.
<laughs> Allah'ım ya yapayım ya.
Cevher.
Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. 35 kişi olduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs>
He? Köşkün kapısı mı koptu? Her zaman söyledim. Düşmanını
Arkadaşlar anlatın ne var ne yok.
terliktir. Senin gibi bir adamı kaybetmeyi istemem. Kaldığımız yerden devam.
Sorularınızı bekliyorum.
Haber bekle. Yakında arayacağım seni. Kolay değil ki kardeşim çocuğa da. Böyle iki adımlık yerde. Ah, sanmıyorum. Usta, yukarı
<laughs> 73 şey 73 45 sen hayırdır atar yapıp duruyorsun.
Yani nasıl yaşayacağız böyle bilmiyorum usta. Ne yapacağız? Daha bak bunun tedavisi var. Olursa ameliyatı var. Alışması var. Şimdi her şey çok yeni. Hemen kararırsan böyle kalkamayız altından. Yapma. Hoca bir yere kadar toplarız. Nerede ne tedavi varsa gider buluruz.
Hay azıcık bana ver ben de çitleyeyim ya. <laughs>
Yani nefretini ne yapacağız biz? Ne yapacağız?
Evet sana diyorum sen hayırdır kime kızdın?
Biz bu dünyaya niye gelmişiz? Dayanmaya anasını satayım.
Ha, ben çıkıyorum. Burada mısınız?
Ben de kalkıyordum dur. Ha, nereye gidiyorsun?
Eve alınacaklar var. Halledip geleyim ben. Senin istediğin bir şey var mı dışarıda?
Yok canım yok. Yok.
<laughs> Ya, ya, ya yapma ama ya. Ya, ya telefonun arkasında eşim var. Şu an çekirdek çitliyor. Televizyon izliyor.
Yok.
<laughs>
Bilmiyorum abi.
Ya çok özür dilerim.
Benim birine böyle olup biteni anlatmam lazım.
Ay.
Hatta sorabilirsem hesap sormam lazım. Görüşürüz abi.
Ha tamam. Anladım.
Balaban yok. Biliyorum Hatice.
18 dakika olmuş arkadaşlar.
Burada olsaydı gelmezdi zaten.
Birazdan yayını kapatacağım.
Seninle konuştum.
Allah'ın izniyle inşallah yarın yine görüşürüz.
Nerede, ne yapıyor bilmiyorum.
Like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum bol bol.
O yaptıklarını mekanımızı yaktı. Benim oğlumu bacağından vurdu. Doktorlar diyor ki bir daha eskisi gibi yürüyemeyecek.
Tabii canım inşallah.
Balaban vurmuyor.
Geliyorlar, gidiyorlar. Bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yeni olduğu için bazen 35 kişiye çıkıyoruz.
Böyle gidemez.
Bazen hiç olmuyor. Bazen yükseliyor. Bazen düşüyor.
Böyle bir çocuk değildi Balaban.
Olabilir yani. Yapacak bir şey yok.
Biz zamanında buraya geldiğimizde bize yardım etseydi onu kurtarırdık. Eğer Balaban buraya gelirse
İyi bakalım. Hepinize şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.